Merhaba, başlığımızı podcast kültürü olarak koyduk değil mi? Podcast'te insan neden yönelir? Henüz çok meşhur bir şey olduğunu ve herkesin kullandığı bir mecra olduğunu düşünmüyorum.
Aslında bu yüzden buradayım. Kirli kalabalıktan uzak başka bir köşe. Hem şarkı söylemek gibi, hem kitap okumak gibi, hem de ne bileyim daha sade ve temiz bir köşe. Daha kültürlü ve kalabalık sosyal ortamda bir anda kaba olan, küfürlü konuşan, agresif, küçümseyici kişilerin erişemediği daha küçük ama kaliteli bir köşe. Ben bu gözle bakıyorum. Tabii bazen raydan biz de çıkarız, eğleniriz, doğaçlama şeklinde bakarız işte ama bu köşede insanlıktan çıkmayacağız ve ne olur gelip burayı da kirletmeyin. 10+1 ismiyle yola çıktık ve ilk gönderide çok fazla bir dedim. Bunu tekrar yapmayacağım. <laughs> 10+1 gönderisini son zamanlarda çok hoşuma giden, kitap okumayı çok aşırı sevmeyen ama arada da içine düşen birisi olarak bir kitap buldum ve içine düştüm. Aklıma geldikçe okuyorum. Bunu seslendirerek başkalarının da duymasını istedim. Bedavadan anneniz size masal okuyor gibi. Çok şanslısınız. Kitaptan kısaca bahsedeyim, bakalım ilginizi çekecek mi? Kitabın adı Günübirlik Hayatlar. Yazar Irvin D. Yalom. Konusu Gerçek Psikoterapi Öyküleri. Roma İmparatoru ve filozof Marcus Aurelius, hepimizinki günübirlik hayatlar. Hatırlayanın hatırlanandan farkı yok diye yazmış. İşte ünlü psikiyatr Irvin Yalom da bu sonsuz varoluşun küçük bir parçasını işgal eden günübirlik hayatları, yani bizi yazıyor. Yalom yıllarca üzerinde çalıştığı bu kısa hikayelerde hastalarının mücadelelerini konu ettiği kadar kendi sarsıntılarını da anlatıyor ve iki önemli sorunun üzerine gidiyor. Kısa da olsa nasıl anlamlı bir yaşam sürüp her günün tadına varabiliriz? Ve kaçınılmaz son olan ölüm gerçekten ne ifade ediyor? Öfke sorunu yaşayan bir kadın her istediğine sahip ancak bir türlü mutlu olmayı bilmeyen bir iş adamı. İnsanın bu dünyadaki konumu üzerine düşünen ve bir yandan da kendi acısıyla başa çıkmaya çalışan yeni mezun bir psikolog. Irvin Yalom'un gerçek psikoterapi seanslarından derlediği bu hikayeler, zorlukları ve tatlı anlarıyla yaşamı bir bütün olarak kabullenmeyi öğretirken, aynı sayfaya her baktığınızda farklı şeyler görebileceğiniz bir başucu kitabı olduğunu kanıtlıyor. Çok ilgimi çekti ve sıkıcı bulmadığı için bu seçimi yaptım. İlla ki bir bölümde kendinizi bulduğunuz bir karakter ortaya çıkıyor ya da bir hastanın yaşadığı bir olay bizim hayatımızda bir olaya çok benzeyebiliyor. Gerçek yaşanmışlıklar ve psikiyatr Irvin Yalom'un gözünden bunları okumak veya dinlemek bence çok iyi gider. Kitap, eşim Merlin'e birlikte geçen 60 yıl bana az geliyor.
Diye zarif bir el yazısıyla başlıyor. Bu arada kitabım içine daha iyi girebilmek adına ben anlatıcı olacağım ve karakterleri farklı seslerle canlandıracağım. Zarif el yazısının ardında şu sözle hikayelere dalıyoruz. Hepimizinki günübirlik hayatlar. Hatırlayanın, hatırlanandan farkı yok. Hepsi geçici. Hem anılar hem de onların nesnesi. Her şeyi unutmuş olacağın günler kapıda, her şeyin seni unutacağı günler yakın. Bil ki çok geçmeden hiç kimse ve hiçbir yerde olacaksın. Marcus Aurelius, Düşünceler. Bölüm 1. Buruk Tedavi. Irvin Yalom.
Paul Andrew'un bana gönderdiği bu e-postayla ilgimi çekmeye çalıştığına şüphe yoktu. Başarmıştı da. Ben de bir yazar olduğum için ona sırt çevirmem söz konusu olamazdı. İlham meselesine gelince, bu tür bir talihsizlik bana henüz uğramadığı için kendimi şanslı addediyorum. Paul'e yardımcı olmaya oldukça hevesliydim. 10 gün sonra Paul randevusuna geldiğinde görünüşü beni hayrete düşürdü. Nedense kıpır kıpır, biraz perişan, orta yaşlı bir yazar bekliyordum. Oysa karşımda yüzü kırış kırış olmuş ihtiyar bir adam duruyordu. Ve öylesine kamburdu ki yerdeki karoları yakından incelemeye çalışıyor gibiydi. Odaya yavaş adımlarla girerken nasıl olup da Russian Hill'in yokuşlarını aşıp ofisime varabildiğini merak ettim. Her adımında eskimiş çantasını elinden aldım, koluna girdim ve koltuğa kadar ona eşlik ettim.
Sağ ol, sağ ol genç adam. Kaç yaşındasın sen? Ah ah, şimdi 80 olmak vardı.
Peki ya siz? Siz kaç yaşındasınız?
84. Evet, aynen öyle 84. Hiç inandırıcı gelmediğine eminim. Arkadaşlarım 30'larımda göründüğümü söyler.
Ona dikkatle baktım. Bir an göz göze geldik. Muzip bakışlarından ve dudağında hazır bekleyen gülümsemesinden etkilenmiştim. Sessizce bakıştığımız birkaç saniye boyunca aramızda bir tür ihtiyar yoldaşlığı olduğunu hissettim. Sanki sisli bir gecede, bir gemi güvertesinde sohbet eden ve aynı mahallede büyüdüğünü fark eden iki yolcu gibiydik. Birbirimizi daha ilk anda tanımıştık. Ebeveynlerimiz büyük buhrandan geçmişti. DiMaggio ile Ted Williams'ın efsanevi rekabetine şahit olmuştuk. Yağın ve benzinin karneyle dağıtıldığı günleri, 9 Mayıs Zafer Günü'nü, Steinbeck'in Gazap Üzümlerini ve Farrell'ın Stutz Lonigan üçlemesini hatırlıyorduk. Tüm bunlardan bahsetmeye gerek yoktu. Hepsi ortak birer parçamızdı. Aramızdaki bağ sağlandı. Artık işe koyulma vaktiydi. Pekala Paul, sana bu şekilde hitap etmemde sorun yoktur umarım.
Elbette yok.
Seninle ilgili gönderdiğin e-postadan başka bir bilgim yok. Yazar olduğundan, benim Nietzsche romanımı okuduğundan ve ilhamını yitirdiğinden bahsetmişsin.
Yüksek lisans günlerimden başlamalıyım. Princeton'da felsefe doktorası yapıyordum. Nietzsche'nin determinizmle ilgili düşüncelerinin ebedi tekerrürle ilgili kabulleriyle uyumlu olmaması üzerine bir tez yazıyordum. Ne var ki bu tezi bitiremedim. Nietzsche'nin sıra dışı yazışmaları ve bunun gibi şeyler sürekli dikkatimi dağıtıyordu. Özellikle de Strindberg gibi yazar arkadaşlarına ve diğer dostlarına yazdığı mektuplar ilgimi çekiyordu. Zamanla Nietzsche'nin gelmiş geçmiş en güçlü sese sahip şair olduğuna karar verdim. Bu ses öyle gümbür gümbürdü ki düşüncelerini bile gölgede bırakıyordu. Hal böyle olunca yata geçiş yaparak doktorama edebiyat alanında devam etmek zorunda kaldım. Aradan yıllar geçti, araştırmalarım ilerledi ama bir türlü yazamıyordum. En sonunda bir sanatçıyı yalnızca sanatın aydınlatabileceğini düşünerek tezi tamamen bıraktım ve onun yerine Nietzsche ile ilgili bir roman yazmaya karar verdim. Maalesef bu proje değişimi yazamama sorunuma çare olmadı. Bu sorun bırakın geçmeyi, heybetli bir dağ misali yerinden bile kıpırdamadı. Ne yapsam ilerleyemiyordum. İşte bugün de hala bu noktadayım.
Şaşkınlık içindeydim. Paul 84 yaşındaydı. Tezini 20'li yaşların ortalarında yazmaya başladığını düşünürsek, 60 yıldır bu durum devam ediyordu. Okulu yıllarca bitiremeyen profesyonel öğrenci kavramına yabancı değildim. Ama 60 yıl biraz fazla değil miydi? Hayatı 60 yıl boyunca askıda mı kalmıştı? Öyle olmadığını umuyordum. Böyle bir şey mümkün olamazdı. Paul, üniversite yıllarından bugüne dek hayatında ne gibi gelişmeler oldu?
Anlatacak pek bir şey yok. Elbette üniversitede nihayetinde haddinden fazla kaldığıma karar verip kaydımı sildim. Ne var ki kitaplar benim bir parçam olduğu için onlardan asla uzaklaşmadım. Bir devlet üniversitesinde kütüphaneci olarak çalışmaya başladım. Yazabilme umuduyla emekli olana kadar burada kaldıysam da sonuç hüsran oldu. İşte bu. Hayatım bundan ibaret. Nokta.
Biraz daha anlatır mısın? Ailen, hayatındaki insanlar. Paul sabırsız bir tavırla hızlı hızlı sıraladı.
Kardeş yok. İki evlilik. İki boşanma. Kısa ve acısız evlilikler. Çocuksuzum. Tanrı'ya şükür.
İşler iyice tuhaflaşıyor diye düşündüm. Başlangıçta ne kadar cana yakındı, şimdi ise bana olabildiğince az bilgi vermeye uğraşıyor. Ne oluyor acaba? Pes etmeden devam ettim. Nietzsche ile ilgili bir roman yazmayı planlıyormuşsun. E-postanda da Nietzsche ağladığındayı okuduğundan bahsetmiştin. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misin?
Sorunuzu anlamadım.
Romanımla ilgili ne düşünüyorsun?
İlk başta biraz yavaş ilerliyor ama sonra daha akıcı hale geliyor. Fazla gösterişli diline ve kalıba sokulmuş, gerçekçi olmayan diyaloglarına rağmen bence genel anlamda çok da sıkıcı bir kitap değildi.
Dedi Paul. Onun da dediği gibi bu kitap bana çok sıkıcı gelmedi. Bir anda uzun soluklu okumayı sevenler için veya aralıklı okuyanlar için her kafaya uyuyor bence. Her bölüm farklı bir hayat anlatısı olduğu için bir bölümü okuyup bile kitabı bıraksanız o bölümü elde etmiş olursunuz. Bu yüzden bu tür kitaplar her yönden güzel. Bir ay sonra rastgele bir bölümü okuyup işaretlersiniz, bir şey kaybolmaz. Burada kırmızı başlıklı kız ne oldu diye düşünmeye gerek yok. Şapkadan tavşanlar erken çıkıyor. Ama her hikaye gerçek ve dersler, anılar bize bir şeyler mutlaka katacak. Sadece sizinle uyuşacak karakteri bekleyin. Neden de ben araya girdim? 10 dakika doldu ve artı bir de kapanışı yapıyorum. Bir sonraki postta ne olur şu an aklımda net bir şey yok. Ama Paul'u dinlemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Sotto le ombre la luna.